Bugün sizlere stil sahibi her erkeğin giyim markası olan ve şık bir giyim tarzına sahip olmasını sağlayan Hatemoğlu'nun sürprizlerinden bahsedeceğim. Eray, bizim için önünde duran kapağı açar mısın lütfen?
Takım elbise, gömlek, kravat iki yüz doksan dokuz elliden başlayan fiyatlarla.
Aykut, sen de kapağı kaldırır mısın?
Üç gömlek veya üç tişört altmış dokuz doksandan başlayan fiyatlarla.
Mecit, senden de rica edeceğim, kaldırır mısın kapağı?
Damatlıklar iki yüz kırk dokuz elliden başlayan fiyatlarla.
Ve son olarak Çetin, sen de kaldır.
Hatemoğlu'nda iki pantolon yetmiş dokuz doksandan başlayan fiyatlarla.
Kaliteden ödün vermeden tasarlanan, babadan oğula herkesin ulaşabileceği bu fiyatlar sadece Hatemoğlu'nda. Bu şık ürünlere ulaşmak için tek yapmanız gereken Hatemoğlu mağazalarını ya da online mağazasını ziyaret etmek. O kadar.